Bölüm 249. Yatağa girince okunacak dualar. Şüphesiz göklerin ve yerin yaratılışında, gece ile gündüzün birbirini izlemesinde derin kavrayış ve aklı selim sahipleri için elbette alınacak dersler vardır. Onlar ki ayakta, oturarak ve yanları üzerinde uyumaktayken hep Allah'ı hatırlayıp anarlar, göklerin ve yerin yaratılışı üzerinde inceden inceye çok derin düşünürler. Ey Rabbimiz, sen bunların hiçbirini anlamsız ve amaçsız yaratmadın. Sen yücelikte sınırsızsın. Bizi cehennem azabından koru. 3 Ali İmran 190 191. Hadis 1459. Huzeyfe ve Ebu Zer'den, Allah onlardan razı olsun, rivayet edildiğine göre Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem yatağına girdiğinde şöyle dua ederdi: Bismike Allahümme ahya ve emut. Allah'ım, senin ismini anarak dirilir, uyanırım ve ölürüm, uyurum. Hadis 1460. Ali'den, Allah ondan razı olsun, bildirildiğine göre Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Ali ve Fatıma'ya şöyle demiştir: Yatağınıza girdiğiniz zaman 33 defa Allahu ekber, 33 defa Sübhanallah, 33 defa Elhamdülillah deyiniz. Diğer bir rivayette 34 defa Sübhanallah deyiniz buyurulmuştur. Başka bir rivayette de 34 defa Allahu ekber deyiniz buyurulmuştur. Hadis 1461. Ebu Hureyre'den, Allah ondan razı olsun, rivayet edildiğine göre Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu: Biriniz yatağına girdiği zaman elbiselerinin bir ucuyla yatağını silkelesin. Çünkü yatağından ayrılışından sonra oraya hangi zararlı hayvanın girdiğini bilemez. Sonra da şöyle desin: Bismike Rabbi vaza'tu cenbi ve bike erfa'uhu in emsekte nefsi ferhamna ve in erselteha fahfazna bima tahfazu bihi ibadetes salihin. Rabbim, senin isminle yatağa uzandım ve yine senin isminle yatağımdan kalkarım. Eğer uykudayken canımı alacaksan bana merhamet et, beni bağışla. Şayet yaşamamı istiyorsan iyi kullarını koruduğun gibi beni de her türlü fenalıklardan koru. Hadis 1462. Ayşe, Allah ondan razı olsun, anamız şöyle demiştir. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem yatağına yatacağı zaman Nas, Felak ve İhlas surelerini okuyarak avuç içine üfler ve eliyle vücudunu sıvazlardı. Buhari ve Müslim'in diğer bir rivayetinde Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem her gece yatağına girdiği zaman avuçlarını birleştirerek İhlas, Felak ve Nas surelerini okuyup üfler, başından, yüzünden ve vücudunun ön tarafından başlayarak ulaşabildiği yerlere kadar elleriyle sıvazlar ve bu işi 3 sefer yapardı. Hadis 1463. Bera İbni Azib, Allah ondan razı olsun, şöyle demiştir. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem bana şöyle buyurdu. Yatağına girdiğin zaman namaz abdesti gibi abdest al. Sonra sağ yanına yat ve şu duayı oku. Allahümme eslemtü nefsi ileyke ve veccehtü vecihi ileyke ve fevvaztü emri ileyke ve elce'tü zahri ileyke rağbeten ve rehbeten ileyke la melce'e ve la melce'e minke illa ileyke. Amentü bi kitabillezî enzelte ve bi nebiyyikellezî erselte.
Allah'ım, kendimi sana teslim ettim. İşlerimi sana emanet ettim. Sırtımı sana dayadım. Azabından korkar, sevabını umarım. Senden sığınacak bir yer varsa yine sensin. İndirdiğin kitaba ve gönderdiğin peygambere inandım de. Şayet bu kelimeleri söyler de o gece ölürsen İslam dini üzere ölürsün. Uyumadan önce son sözün bu olsun. Hadis 1464. Enes'ten, Allah ondan razı olsun, rivayet edildiğine göre Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem yatağına girdiğinde şöyle dua ederdi. Elhamdülillahillezî et'amena ve sekâna ve kefâna ve avâna fekem mimmen la kâfiye lehu ve la mu'viye. Bize yedirip içiren, ihtiyaçlarımızı karşılayan, bizi koruyup barındıran Allah'a hamdolsun. Yeteri kadar yiyecek içecek ile barınabileceği bir yer bulamayan niceleri var. Hadis 1465. Huzeyfe'den, Allah ondan razı olsun, bildirildiğine göre Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem uyumak için yatağa girdiğinde sağ elini sağ yanağının altına koyarak şöyle dua ederdi. Allahümme kini azabeke yevme teb'asu ibadeke. Allah'ım, kullarını yeniden dirilttiğin gün beni azabından